Latin Amerika dolaylarında fal ve kara büyü ile ilgili hatıralarınız var mı? Yok ama benzer başka bir şey var. Peru'nun kuzeyinde ulaşılmaz bir takım dağların, Ant dağların tepesinde bir yerlerde kuranderoların, yani üfürükçü hocaların bulunduğunu duyduk. Ben, o zamanki eşim Amerikalı ve Osman Kavala üçümüz. Olay şöyle oluyor. Ekvador'dan Peru'ya karayoluyla geçiyoruz. Sınırda vardığımızda öğlen tatili olmuş, sınırı kapatmışlar. Bir saat kadar orada bir çardakta oturup bekleyeceğiz. Orada böyle bir takım aileler, insanlar var. Onlar bize sordular, nereye gidiyorsunuz? Ne işiniz var? Yani Kuzey Peru. Turistler Kuzey Peru'ya gitmez, Güney Peru'ya giderler. Ya işte dedik, yolcuyuz, gidiyoruz. Şeye mi geldiniz dedi, o kuranderolara mı geldiniz dediler. Çünkü insan bu bölgeye niye gelir? Onlar için gelir. Ya dedik, nedir filan? Oh dediler, çok her şeyi bunlar tedavi ederler. Tamam dedik, biz bunları gidip göreceğiz. Piura kentine gideceğiz. Piura'dan 140 kilometre yukarıda Huancabamba şehrine gideceğiz. 140 kilometre nedir ki, sabah çıkarız, akşam varırız. Belki bir gece kalırız, belki kalmayız. Sonra geri döneriz, sonra yolumuza devam ederiz güneye doğru. Piura'dan toprak yol dediler. Böyle bildiğiniz yollardan değiller. Kamyon işliyor sadece. Günde bir kamyon kalkar. Ne zaman kalkar? Sabah kalkar dediler. Sabahleyin işte Piura meydanına gidin, oradan kamyon var. Tamam gittik, bindik kamyona. Bekle, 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 bekle. Müşteri bekliyoruz. Çıkıp çocuk bağırıyor. Hadi hadi Huancabamba kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor diye bağırıyor. Bir tur atıyoruz şehir içinde, tekrar dönüyoruz. Saat öğleden sonra 2'de kamyon yola çıktı. Çıkış öğlen 12'de yola çıktı. 14 saat sürdü yolculuk. İnanılmaz bir yoldu. Böyle dikey çıkıyorsun. 4800 metreye mi ne çıkıyorsun? Öbür tarafa geçiyorsun. Muazzam bir yolculuktu. Açık kasa kamyonda gidiyorsun. Huancabamba'ya vardık. Huancabamba'nın o zamanlar tek oteline indik. Don Pancho Guerrero'ydu sahibi. Neden adını hatırladığımı birazdan size söylerim. Don Pancho Guerrero can sıkıntısından patlayan taşralı bir beyefendi. İyi bir eğitimi var herhalde. Doktor muydu neydi, öyle bir şeydi.
Niçin geldiniz dedi. İşte kuranderoları görmeye geldik dedi. Dedi, siz dedi okumuş insanlarsınız, aptal mısınız siz dedi. Niçin böyle? Soytarı bunlar dedi. Bunlar hepsi diyor. Bunlar Kızılderili, Allah'ın cezası. Dedi. Yani bir geldik bakalım, merak ettik geldik. Tamam dedik. Sohbet, sohbet, sohbet. Kızım dedi Lima'da öğretmen sendikasının başkanıdır dedi. Yani mühim bir insan dedi. Bu olaydan 3 sene sonra ben tekrar Peru'ya gittiğimde Doris, yani o Öğretmenler Sendikası'nın başkanı milletvekili seçilmişti. Ben onu gittim buldum. Benim doktora araştırmam için onunla günlerce mesai yaptım. O yüzden hatırlıyorum Don Pancho'yu. Dediler ki kuranderolar burada şehirde olmaz, köylerde olur. Köylere nasıl gideceğiz? Katırla gidebilirsiniz dediler. Bir tam gün katır pazarlığı yaptık. Bizi turist görüyorlar. Katırın fiyatı 10 katına çıkıyor. Sonunda bir tane katır bulduk. Üçümüz. Bir şeyle anlaştık. Bir üfürükçü, büyücüyle anlaştık. Dedi işte falan köyüne çıkacaksın. Orada ben sizi bekleyeceğim dedi. Bir günlük bir yolculukla. Şimdi 3500 metre yüksekliktesin ve bilmiyorum öyle bir yükseklikte hiç bulundunuz mu? Nefes alamıyorsun. Ne yani öyle dağ yürüyüşünde korkunç bir şey. Adamın yerine vardık. Adam bizi huysuz bir Kızılderili. Onun da adı Don Pancho'ydu. O da başka bir Pancho'ydu. Bizi ahırda yatırdı. Ahırda bize birer tane şilte verdi. Buraya yatın dedi. Yanımızdaki bölmede de domuzlar var. Sabaha kadar ona honk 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 diye ses çıkarıyorlar. Ve biz sabah uyandığımızda baştan aşağı üstümüz pireyle kaplanmış. Yani böyle halı gibi üstümüz pireyle kaplanmış. Öyle bir yaşam. Şimdi yürüyeceğiz, göle gideceğiz dedi. Tamam, göle gideceğiz. Sabah hadi çıkalım. Sabah 6'da yola çıkacağız sabahleyin. 6'da yola çıktık. 6 saat yürüdük dağlarda. Bulutların içindeyiz. Buz gibi hava. Yağmur çiseliyor. Göle vardık. Göl 0 derece yani böyle buz gibi bir şey. Soyunun dedi adam. Nasıl yani? Soyunun. Bütünüyle soyunacak. Her şeyi çıkaracaksınız üstünüzde. Tamam dedi. Çıkardık. Göle girilecek. Göle girdik. Buz gibi yani 0 derece. Ciyak ciyak bağırmaya başladık tabii. O adam geldi böyle elinde kılıçlar mılıçlar böyle burnumuza bir şeyler çektirdi. Onu çektiğin anda zaten patlıyor beynin. Uçmaya başlıyorsun. Başka bir şey oluyorsun. Sonra o yoldan geri yürünüyor adamın evine. Adamın evinde bütün bir gün San Pedro kaynatmışlar. San Pedro bir kaktüs. Uyuşturucu, halüsinojen özellikleri olan bir kaktüs. Bunu dedi içtiğiniz zaman dedi Kalbinizdeki hangi hastalıklar varsa hepsini yanındaki insanın kalbindeki hastalığı dahi görürsün dedi. Başka birkaç kişi de gelmişti köylüden filan, ziyaretçiler de vardı. Biz San Pedro'yu içtik. Ben içer içmez sızdım. Böyle ruhsal şeylerle benim aram çok iyi değil biliyorsunuz. İçtim ve sızdım. Sibi ve Osman farklı bir deneyim yaşamışlar. Onlar uçmuşlar. Oradan yine bir katır bulundu. Bu sefer ticari katır bulamadık. Ama köyün öğretmeninin katırının şehre inmesi gerekiyordu. Onu bize ödünç verdi. Katıra eşyamızı yükledik. Şehre bir gün yürüyüşle geri geldik. Şehre döndüğümüzde öğrendik ki, şehir dediğim Huancabamba, yani otelin olduğu yer. O gün otobüs, o gün kamyon yokmuş ama ertesi gün haftada bir gün cuma günleri otobüs varmış. Dedik otobüsle döneceğiz. Yani büyük bir lüks, korkunç bir şey. Ertesi gün cuma günü otobüs gelmiş. Biz geçtik oturduk hemen. Hemen en iyi sıraları kaptık. Dediler biletiniz var mı? Yok. Binemezsin. İnersin inmezsin filan. Şimdi turistiz ya, biraz böyle şımarıklık yapma hakkımız var. Dedik inmiyoruz. Ya öyle mi dediler? Polis çağırdılar. Polis geldi bizi, yürüyün karakola gidiyoruz. Karakolda üstümüzü başımızı aradılar. Yani uyuşturucu var mı diye. Aradı taradı. Şey sarmış, sigara ister misiniz dedi. Biz dedik yok yok <laughs> öyle şeyler bizde olmaz tabii. Ya dedi boş ver dedi, hepimiz içiyoruz baksana polisler de dedi. Tamam, birer esrar sardı. Polislerle dost olduk. O akşam beraber bara gittik, içtik. Ertesi gün kamyonu bulduk, kamyona bindik, kamyonla geri döndük. Bir hafta sürdü o yolculuk. Böylece San Pedro şeyinde deneyimini de yaşamış olduk. Kara büyü değil ama uzun uzun konuştuk biz şeyle, o Kızılderili arkadaşımızla. Şunu diyor, yani sen bacağını kırsan diyor, ben seni hastaneye gönderirim diyor. Yapabilecek bir şey yok dedi. Ama o bacak diyor eğer 3 ay iyileşmiyorsa mutlaka kalple ilgili bir şey vardır diyor. Senin içinden gelen bir problem vardır. Onun çözümü San Pedro'dur diyor. San Pedro bir tür psikanaliz etkisi yapıyor. Şeyi çözüyor. Kalbinin bağlarını çözüyor. Kilitlerini açıyor diyorlar. Benimkini açmadı. Benimki ümitsiz.